Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi değdi tenime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim.